Merhaba, bugün birkaç kelime üzerinde durmak istiyorum. Bir tanesi çok sık yapılan bir hata. Genellikle arka fon diye kullanıyor insanlar. Niye böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama fon zaten arkadaki olan şeye verilen isimdir. Yanlış demek de ne kadar doğru olur bilmiyorum ama bir gereksiz kullanım var arka fon deyişte. Ona dikkat etmekte yarar var. En çok hatalardan bir tanesi, en çok yapılan hatalardan bir tanesi de boğazlarım ağrıyordur. Niye boğazlar olarak iki ya da birden fazla boğaz kelimesi kullanırız? Hiç anlamış değilim. Yemek borusuyla nefes borusunun yan yana olmasından dolayı iki tane boğaz var gibi geliyor olabilir insanlara. Belki o yüzden söylene gelmiştir. Ama boğazım ağrıyor bence doğrusu. Son bir tane daha söyleyeyim. Birkaç senedir en okumuş yazmış, en entelektüel kişilerde bile duyduğum, yazarken duyduğum, gördüğüm daha doğrusu bir hata. Muhatap kelimesini iki T ile yazıyorlar. Bakın o kadar kötü geliyor ki bana ve öyle büyük bir yanlış ki söylerken, hatalı olanı söylerken bile okunuşunu söylemedim. Lütfen tek T'li olarak yazalım, kullanalım. Doğrusu muhataptır. Muhatap almak, muhatap olmak diye geçer. Teşekkür ederim.